Grafikler max zaten. Oğlum Minecraft mı oynuyorsun? Çankları nasıl fulluyor amına koyayım? Bak orada tornado var, kesin araba orada.
Ya sen arabadan niye indin? Ben onu hala kestiremiyorum ya.
Oğlum bir, bir şey yaparım diye indim de yapamadım. <laughs> El freni de tutmaz o arabaya.
Yok.
Arabayı sanki görüyorum.
Reset. Ben reset çektim bu arada.
Araba önümde.
Şaka yapıyorsun değil mi?
Dur bakayım, emin olmam lazım ama. Yayından izle oğlum. Şu önümdeki araba değil mi benim? Evet araba. Kapılar da açık.
Ya. Canlandırma beni.
Canlandırma beni. <laughs> Evet araba önümdeydi.
Canlandırma.